Hepinize merhaba. Bak. Bak. Hep kapanıyor tabletim. O yüzden video çekemedim. Hep videolar maksatıldı. Alan kullanıyorsa iyi. Hayır, alan kullanmıyor çünkü alan kullansaydı en azından ben yapamayacağı için şut falan güzel olurdu. Ama yine alırız topu. Gücümüz yeter yani, alan olsa da olmasa da gücümüz yeter. İyi. İyi. Arkadaşlar güzel. Güzel. Şimdi maça devam ediyoruz. Uzatmalar. Manchester City'ye bir gol attığım için bile çok mutluyum. Önceden oynadığımda bir gol bile atamamıştım. Ya öf hakem ya. Hakem yüzünden top kaybı yaşadık. Alamadık. Yara dedik de arayamadı da. Şimdi arkadaşlar yapacağız. Biraz alacağız topu. Arkadaşlar evet. Şimdi bu maç bitince kapatacak mıyım? Bir bakıyorum dakikaya. Ya 10 dakika 2 olduğu zaman kapatacağım arkadaşlar. Bak, çok uzun bir video yapmayacağım bu sefer. Bak. Koş. Koş. Aslanım koş. Ayı paslaşmamızı engelledi. Çok büyük bir hata. Şimdi Hayır, hayır, hayır. Of, aldılar. Rakip aldığı zaman çok baskı yapıyor. Çünkü forvet oyuncular çok baskı yapıyorlar. Çok güçlü, güzel forvetleri var. Ondan dolayı ileriye atmamamız lazım. Kaleciye kaysam bir şey olur mu? Kayamam. Hayır, hayır, bitti. İndirdik. Alamadık. Alanda yetişir miyiz? Yetişemedik. Arkadaşlar şimdi üzüntülü gidiyoruz çünkü penaltılar olursa çok zorlanırız. Hayır, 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 hayır. Gol attık. Manchester City'yi yeneceğiz. Arkadaşlar bu sefer. Çok güzel oldu. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü bunları yenmeyin hayalini ben kaç gündür kuruyorum. Daha yeni başladım hesabıma. 9 ay önce bir video çekip bırakmıştım. Çünkü çok hayal kırıklığına uğramıştım. 0 izlenmiştim.
Şimdi 2 izlenmem, 3, 4 izlenmem var. Kaç kişi izliyor bilmiyorum ama izledikleri zaman da sevmediklerini biliyorum. Zaten %90 kişi siz beni izleyip abone olmuyorlar. İzleyip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü 100 abone olmama çok az kaldı. Hayır, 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 hayır ya. Arkadaşlar abone olmadığınız için gol yedim. Haaland'dan. Abone olsaydınız bu gol olmayacaktı. Belki. Lütfen abone olun ve bir gol daha atayım penaltılarda ve yenelim bunları. Şimdi penaltılara geldik. Hayır, hayır. Hayır, çok kötü oldu bu. Arkadaşlar bu çok kötü oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir gol attılar. Şimdi tam köşeye falsoyla atsam. Tam bunu kurtarması çok zor. Attık ve golü. Gol attık arkadaşlar. Ederson üzgün. Nereye atacağını galiba buldum. Arkadaşlar ne yazık ki her zamanki gibi yani yeniliyorum. İlk önce bir umudum olmuştu. Ama şimdi umudum da kalmadı. Oha! Oha arkadaşlar, oha! Ay, ay gol yedim. Ay ay ay, bunu nasıl kurtarabilir arkadaşlar? Bu maçı çok zor. Of. Arkadaşlar bu maçı yenemezsem ben videoyu kapatacağım. Tamam, çok sinirlendim. Sinirimi atlatmam gerekli çünkü. Her zamanki gibi arkadaşlar gol yedik. %100 yeneceğiz. 2 gol kurtaramazsak.
O belli. Ve Plate yap. Adını unuttum. Gol attık en azından. Gol atarsa çok kötü olur. Ve arkadaşlar kurtardık. İşte böyle devam edelim. Böyle devam edelim arkadaşlar. Bu gol atarsak çok güzel olur. Çok güzel 90'a bastık. Bu golü yersek ama çok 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 ve çok kötü olur. Çok üzülürüm çünkü çok çalıştım. Çok didindim. Ve bu böyle. Yes. Arkadaşlar çok mutluyum. Çok. Şimdi o tarafa atacağız. Çok güzel bir gol. Bunu kurtarırsak çok güzel olacak. Kurtaramazsak da devam edecek. Ama kurtaracağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar yendik. Arkadaşlar yendik. Sonunda yendik. Yendik. Kalecimiz de çok mutlu tabii. Bir yendiğimiz için. Şimdi ödülümüzü alacağız. Ödülü alalım şimdi. Ödül alınca da size de göstereyim ödülleri. Açıyorum şimdi arkadaşlar. Bir bakalım ne çıkacak ödüllerden. Vay, stadyumu gösteriyorlar. Oo, 3 milyon değerinde. Çok güzel. Arkadaşlar hepinize bay bay. Bay. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.